Bak göre aranıyor işte ha. Bak ben hakime diyorum ki bana bulaşıyorlar, bana inanmıyor hakim.
Boş ver ya.
Bak şahitsiz, bak bana bulaştı.
Gördük ablacığım.
Ağır tahrik var.
Deli Kadir mi? Aman boş ver deli deli.
Bir kendine gel.
Bak gel gel yürü. Mehmet içmiş gel.
Önümden bir yürü.
Bir Allah aşkına eve girelim artık. Ben bugün bela çekiyorum yine. Geldim ayağımı attım ya.
Ne dedi ya, davul zurna çalın dedi. Gayet normal bir şey.
Ya bırak.
Ay kediye bak.
Vallahi ya.
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı geceler. Görüşürüz.
Kızlar öpüyorum sizi aşk kuşları. Görüşürüz minik kuşum. Benim evde wifi var mı? İpek nerede ya?
Yukarıdalar, yukarıda.
Mehmet. Görüyor musun sarhoşları? Ben buradan taşınacağım.
Bence de en iyisi.
Gördün mü nasıl sataştı? Hepiniz gördünüz.
Boş ver takılma. Boş ver bu.
O duvardan yeni çıktı. Ah dur yan yan daha yürüyemiyorum.
Boş ver takılma. Boş ver bu.
O duvardan yeni çıktı. Ah Mehmet. Bir an önce ben buradan taşınayım.
Bence de taşın. Ulan bizim bura.
Kızlar. Şş, çocuk da bitmiyor zaten.
Merdivenleri çözememiş.
Ha? Ben de merdivenleri çözemedim. Komşularım çok mutlu ben geldim diye. Ay. Bunu bile özledim. Kız niye kimse açmıyor?
Arayacağım seni anneciğim. Cansu abla geldi, arayacağım seni, tamam mı?
Ay.
Hadi görüşürüz.
Ay. Ay evim, canım evim. Kızlar. Ay evi unutmuşum. Buram mı tavanı düştü? Oha, bu nasıl düştü böyle? Buranın tavanı bu kadar mı düştü? Neyse şimdi de kafa yoramam. Can, ha tamam. Keşke.
Ya gel ya. Allah. Bana çatı omzunu çıkarıyor.
Tripodum nerede? Ay evi unutmuşum ya. Kim o?